Bir bir durum. Kazanan sayıyı getirecek sekiz altı. Ünlüler önde. on olan kazanacak dokunulmazlık oyunu. Yağmur kazandı. Yağmur kazandı. sekiz yedi.
Ay, bir şey söyleyebilir miyim?
Allah gösterdi.
Taktik veriyorlar. Hakan oradan öhö öhö yaptığı zaman ona göre yönlendiriyorlar, haberiniz olsun. Öhö öhö yapıyor. O da ben kendim duyduğum için söylüyorum bunu.
Adem hadi Adem.
Haydi Adem haydi.
Bu bir iddia bak bak.
sekiz yedi oldu.
dokuz yedi ya madem gözün.
Yağmur helal olsun. Çok iyi. Çok önemli sayıydı bu yani. Oyunda kaldı. Yeni fikstür mü? Yok, bir sayı daha var. Bir, kim oynamadı? Hadi bakalım. Haydi Murat.
Hı hı yaptın mı? Duydun mu sen?
Evet duydum abi.
E, tamam, hı hı yaptıysa tamam.
Oradan
Yağmur'un taktik değiştiğini nereden anladın? O öyle değil.
Ha?
O öksürünce yağmur.
Ya Hakan bu abi.
Bak aynen bak ne yaptı biliyor musun?
Ya olsun bir baksın.
Birden değiştirdi yönünü, arkana geçti senin.
Öhö öhö yaptı.
Hmm. Muhtemelen o ona demiştir ki ben sana hı hı yaptım o zaman şu taraftan gel falan demiştir. Tabii yapmış mı yapmamış mı bilmiyorum da öyle cinlikleri var.
Adem.
Bilmiyorum, ben sadece duyduğum şeyi söylüyorum yani, gözüm kapalı sonuçta.
Ya sen...
İtiraz ediyorlar. Senin taktik verip vermediğine bakmaya gidiyorlar.
Baksın ya, bir şey yok ki, tertemiz. Bir şey yok.
O zaman şöyle bir durum oluyor. Şimdi gelip Ümit abi bana demiş, hayır ama şimdi Ümit abi gelip bana demiş olsa ki Merve sağa geçmen gerektiği zaman sana öhö yaptığın zaman değiştir.
Evet, hani net bir şey değil yani.
Tabii canım, ya da şöyle yapsam.
Doğru.
Şunu yapsam bile yeter.
Evet, ünlü takımının itirazı oldu. Hakan'ın taktik verdiğini iddia etti ünlüler. Öksürerek. Kamera kayıtlarına baktık. Hakan öksürerek taktik vermiş. Galibiyet ünlülerin. Hakan oyundan ihraç. Oyunda oynamayacaksın. Bu oyunda oynamıyorsun. Ünlüler dokuz, gönüller altı.
Ne yapmış peki abi?
Öksürüyorsun, taktik veriyorsun.
Hayır, ne yapmış peki? Bir şey yapmış mı yani?
Sen öksürünce saldırmış.
Ben öksürünce mi saldırdım?
Neyse ya, fark etmez. Taktik yaptığınız belli. Neye itiraz ediyorsun ki? Hakan dışarı gitmiyorsun, buradasın.
İhraç dedin abi.
İhraç oradasın ya. Agresyon değil seninki.